Merhaba sevgili aslanlar. 7-13 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, bu hafta başında Ay Yengeç Burcu'nda olacak ve ilk dördün fazında bulunacak. İlk dördünde Ay Yengeç Burcu'ndayken Koç Burcu yeni ayının enerjilerini biraz daha hayatımızda hissedebiliriz. Özellikle sizin 12. evinizde olacağı için ruhsal olarak veya düşünsel olarak birazcık daha farkındalıklar yaşamanız mümkün. Bu yeni ilk dördün fazındayken Ay, sağlığınızla ilgili konular biraz daha gündeminizde olabilir. Dinlenmek, kendinizi dinlemek, biraz sosyal hayattan geri çekilmek isteyebilirsiniz. Hafta başında Merkür 7 Nisan'da Koç burcuna geçiş yapacak sevgili aslanlar. 24 Nisan'a kadar kalacak Merkür Koç burcunda. Bu süreç içerisinde özellikle yüksek öğrenim, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar, hukuksal konularla ilgili haberleşmeler, iletişimler artabilir. Medya, yayıncılıkla ilgili işlerinizde biraz daha hızlı gelişmeler gündemde olabilir. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler de yapabilirsiniz. Sizin için Merkür'ün pozisyonu olumlu olacak 24 Nisan'a kadar. 8 Nisan'da Ay sizin burcunuza geçiş yapacak ve enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz yükselecek. Kendinizi daha fazla ifade etmek, göstermek isteyebilirsiniz. 8 Nisan, 9 Nisan, 10 Nisan sizin için daha verimli saatler olacak sevgili aslanlar. 10 Nisan sabah saatlerinde Ay Satürn'le kare açı yapacağı için birazcık hayatınızdaki otorite kavramları, aile büyükleri olabilir. Onlarla ilişkilerde dikkatli olmamız gerekiyor. 11 Nisan'dan itibaren Ay Başak Burcu'na geçiş yapınca sizin için özellikle günlük hayat, rutinler biraz daha öne çıkabilir ve parayla ilgili konulara da yoğunlaşabilirsiniz. 11 Nisan, 12 Nisan para, gelirler, giderler, kazançlarınız, bazı ödemeler, fatura işleri biraz daha günlük hayatınızda bunlara zaman ayırabilirsiniz. 13 Nisan'da hafta sonunda Ay Terazi Burcu'na geçiş yapınca kısa seyahatler, geziler, yakın çevreyle ilişkiler gündemde olabilir. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Bunun yanı sıra öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuzu da mutlaka takip etmelisiniz. Eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız Bilinç Okulu nöbetçi astrologlarından hemen öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.